Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz Hep el ele vererek hayaller kurduğumuz Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz hep el ele vererek hayaller kurduğumuz kimi üzgün kimi gün neşeyle dolduğumuz o acın altını şimdi anıyor musun o ağacın altını şimdi yanıyor musun? O güzel günler için bilmem Bilmem, bilmem, bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Attığımız tarihte Çizdiğimiz o kalpte Silinmemiş duruyor Hepsi yerli yerinde Attığımız tarihte Çizdiğimiz o kalpte silinmemiş duruyor. Hepsi yerli yerinde. Sen şarkılar söylerdin yatarken dizlerimde. O acın altını. Şimdi anıyormusun musun o acının altını? Şimdi anıyormusun musun o güzel günler için? Bilmem, bilmem, bilmem. Bilmem yanıyor musun bilmem yanıyor mu